Merhaba sevgili Akrep Burçları, iki bin yirmi beş yılında Akrep Burçları ve yükselen akrepleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, Ocak ayına başlarken altı Ocak yirmi üç Şubat tarihleri arasında Mars e, yönetici gezegeniniz dokuzuncu evinizde ilerliyor. E, retro halde. E, bu e, seyahat planlarınız, eğitimle ilgili e, gündemleriniz anlamına geliyor. Yarım kalan tamamlanması gereken konulara vurgu yapacak özellikle. E, geçtiğimiz e, iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında ki gündemlerin tekrar e, önünüze gelmesi. E, tabii bazı inançlarınız olabilir, bu hedefleriniz olabilir, vizyonunuz, bakış açınız, dünyayı nasıl gördüğünüzle alakalıdır dokuzuncu ev. Yolculuk, seyahat, taşınma gibi konuları da tetikleyebilir. Doğru değerlendirmekte fayda var. Yani retro olması harekete geçmeyeceğiz, bir şey yapmayacağız değil. Geçmişten gelen konuları, yarım kalan konuları tamamlayacağız anlamına geliyor. yirmi üç Şubat'tan sonra Mars doğru düz hareketine geçecek. Enerjiniz daha da yükselecek. Ee, özellikle yön duygunuz yeniden e, kazanacaksınız. Yenilenmiş bir amaç ya da hedefe doğru ilerleyeceksiniz anlamına geliyor. yirmi dokuz Ocak'ta Kuzey ve Güney Ay düğümleri Balık ve Başak aksına geçiyor. Akrep burçlarının beşinci ve on birinci evlerini aydınlatacak. Kişisel yaratıcılık, sosyal aktiviteler bu alanda dengeyi vurgulayacak. Bazı akrep burçlarının hayatına sevgili yoksa partner gelebilir. Bazılarının hayatına çocuk gelebilir. Bazılarının çocukları evden ayrılabilir. Çocuklarınızla ilgili, aşkla ilgili, flörtle ilgili bir evdir. Aynı zamanda beşinci ev borsa gibi alanlarda spekülasyonlu yatırımları temsil eder. Ee, Kuzey ve Güney Ay düğümlerinin burada olması orada bir önem kazanıyor. Ee, yıl içerisinde, iki bin yirmi beş içerisindeki mailinizi, e, yönünüzü oraya doğru veriyor. yedi Şubat itibariyle Neptün'de Balık burcunda Kuzey Ay düğümü ile e, beşinci evinizde kavuşum yapacak. Da yaratıcılığınızı artıracak, sevgiye dair, aşka dair spiritüel ve sezgisel yönünüzü e, geliştirecek. E, özellikle sevgi ve aşk meseleleri söz konusu olduğunda içgüdülerinize mutlaka güvenin, duygusal e, bağlarınızı derinleştirecek. Kendinizi daha yaratıcı bir enerji içerisinde bulabilirsiniz. Spekülasyonlu yatırımlarınız varsa bunlara da dikkat edin derim. bir Mart itibariyle Venüs Koç burcunda gerilemeye başlıyor arkadaşlar. Ortak yöneticiniz, yani Koç burcu sizin kardeş burcunuz, ortak yöneticiniz Mars çünkü. Özellikle e, burada biraz daha e, sevgiyi, aşkı, e, işe ve sağlık rutinlerinize dönüştürüyorsunuz. Çünkü Venüs aşkı ve parayı temsil ediyor.
Bu gerileme Koç burcunda olacak. Dolayısıyla alışkanlıklarınızı değiştirmek, kendinizi değiştirmek anlamına geliyor. Sağlık sorunlarınız üzerine düşünürken bulabilirsiniz. Sağlıkla ilgili gündemler, bir ameliyat ya da bir operasyon durumu varsa bunlar da gündeme gelebilir. İhmal ettiğiniz, ilgilenmediğiniz konular. İşte bu durum sizi mesela perhiz, diyet, spor gibi alanları da yönlendirebilir. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu ay tutulması sosyal hayatınız ve uzun vadeli hedeflerinizde değişime, dönüşüme yol açıyor. Başkalarıyla nasıl bağlantı kurduğunuzu, hayallerinizi e, ve e, yeniden e, bunları düşünmek için de uygun bir zaman haline getiriyor. on beş Mart'ta yine aynı, yani on dört Mart, on beş Mart zaten Merkür yine Koç burcunda gerilemeye başlıyor. Ee, özellikle sağlık konuları, e, şifa konuları, yanlış anlaşılmalar, bunlar meydana gelebilir. Bu dönemde özellikle günlük rutinlerinize dikkat edin. E, kalıcı düşünmeyin çünkü Merkür Retrosu üç hafta sürüyor. üç haftalık süreçten sonra yaşadığınız olaylarla ilgili, konularla ilgili duygularınız, düşünceleriniz, fikirleriniz değişiyor. O yüzden uzun vadeli düşünmeyin derim. yirmi yedi Mart'ta Venüs Balık burcuna geri dönecek. Retro'da Koç'a, Koç burcunda başlıyor ama Balık burcuna kadar ilerleyecek. Yaratıcı proje, projeleriniz beşinci ev, ee, bir mesela e, hobi olarak yaptığınız bir işi kazanca dönüştürebilirsiniz. Hayatınıza biri girebilir. Geçmişteki sevgililer gündeme çıkar. Yani gündeme gelir. Bir dirilirler. Öldü tamam bitti dediğiniz ilişkiler tekrar gündeme gelir. Venüs Retrosu bir buçuk yılda bir oluyor çünkü. Eee alevli veya geçmiş ilişkiler ortaya çıkabilir. Çözülmemiş meseleler tekrar gündeminize gelir. Bunlara bir şans verin. Ee, yine şey yirmi dört Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması var. Güneş tutulması sağlık evinizde e, işle ilgili yeni başlangıçlar veriyor. Sağlıkla ilgili daha üretken olacağınız bir zaman dilimini gösteriyor. E, Neptün de Koç burcuna geçiyor. Özellikle Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte dönüşüm başlıyor. Muhtemelen günlük hayatınız, özellikle günlük rutinleriniz sezgilerinizi yükseltiyor, güveninizi yükseltiyor. Sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız, işiniz bu alandaysa ilham ve yaratıcılığınızın arttığı bir zaman dilimi ve yeni girişimler sevgili akrepler. Yeni girişimler, yeni başlangıçlar anlamına geliyor. yedi Nisan'da Merkür Balık burcunda direkt hareketine geçecek. Yaratıcı projeler ve romantik konular netlik kazanacak. Kendinizi ifade etmek ve tutkularınızı güvenle sürdürmek için harika bir zaman dilimi. on iki Nisan'da da Venüs direkt hareketine geçiyor. Ee, dediğim gibi aşk konularında, e, şans oyunları konusunda size şans ve fırsatlar getirebiliyor. yirmi bir Nisan'da Satürn Balık burcunda olacak. Balık burcunda Kuzey Ay düğümüyle e, kavuşum yapıyor.
Yaratıcı ve romantik hedeflerinize odaklanıyorsunuz. Gerçek arzularınız aslında su üstüne çıkıyor. Çekim gücünüz yükseliyor. Ee, tabii sorumluluklar da getiriyor. Bir çocuk sorumluluğu olabilir, bir aşk sorumluluğu olabilir. dört Mayıs'ta Plüto Kova burcunda olacak. Plüto sizin ev, aile, yuva konuları evinize geçiş yaptı. De- değişim, dönüşüm iki bin yirmi beş yıl, yılı genelinde taşınma, e, e, ev hayatınızdaki güç dinamiklerinin değişmesi, ev alma, ev satma, ev değişikliği, yer değişikliği, aile ilişkilerinize daha derin bağlar kurulması ve üzerine daha derin düşürülmesini sağlıyor. yirmi dört Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçiyor. Yine sağlığınızla ilgili sorumluluk alın. Yıl genelinde diyet yapın, spor yapın, e, sağlığınıza dikkat edin, e, tahlillerinizi, tetkiklerinizi mutlaka yaptırın, temkinli olun. Yıl ortasında e, dokuz Haziran itibariyle Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Fakat on beş Haziran'da da Satürn Koç burcunda bir kare açı yapacak. Eğitim ve seyahat hedefleriniz ve sorumluluklarınızla ilgili bir takım gerginliklere sebebiyet verebilir. Ufkunuzu genişletin. Jüpiter Yengeç burcunda dokuzuncu evinde vizyonunu geliştir, bakış açını değiştir. Akrep burcu sabit bir burçtur. Daha yumuşat diyor, işte bakış açını, vizyonunu, gelecek planlarını yumuşat, eğitim ve seyahat konularında sorumluluk al diyor. Mesela bir yurt dışı seyahati veya e, e, yakın çevrenizde yurt dışı dediğimiz bir gezi mezi mutlaka bir katılın yani Jüpiter Yengeç'te oraları bir değerlendirin derim. yedi Temmuz itibariyle Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler Burcu'na geçmesi finansal ve duygusal hedeflerinizde ani değişiklikler, paylaşılan kaynaklar için yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Miras, nafaka, tazminat gibi konularda özellikle finansınızı yönetme konusunda alışılmışın dışında düşünmek, yeni çözümler üretmek. on üç Temmuz itibariyle de Satürn Koç burcunda geri hareket edecek. İş, sağlık konusunda İhmal ettiğiniz konular varsa gündeme gelecek. Günlük rutinlerinizle ilgili, hedeflerinizle ilgili uyumlu olmaya, günlük rutinlerinizde bağlı kalmaya ve sorumluluklarınızı yerine getirmeye çalışın. Yoksa Satürn retrodayken bunların acısını fena çıkartır. Ee, ve Merkür Aslan Burcu'nda geri hareket edecek. Özellikle Temmuz ayında kariyeriniz, imajınız, kendinizi nasıl gösterdiğiniz, yani nasıl yansıtıyorsunuz dış dünyaya, bununla ilgili e, başarı e, elde etmek istediğiniz konular, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, yazışmalar devreye giriyor. E, tabii ki retrodayken gecikmeler yaşanabiliyor. Bunlara dikkat edin. on bir Ağustos itibariyle düz hareketine geçiyor. E, kariyer yolculuğunuz, kariyer hayatınız, hedefleriniz önem kazanıyor, yoluna giriyor. Profesyonel hedeflerinize ilerlemek için de e, imajınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. E, dış görünüşünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Onun için de harika bir zaman dilimi on bir Ağustos sonrası.
bir Eylül itibariyle e, Satürn Balık burcuna geri dönüş yapıyor. Daha yaratıcı bir enerji ön plana çıkıyor. Mutlaka ki burada size bir sorumluluk verecektir. E, bu retroda geçmişe özlem, işte bunların gerçek değerlendirilmesi önem kazanıyor. Eğitim, hukuki konular, mahkeme gündemler, devlet daireleriyle ilgili gündemler ön plana çıkıyor arkadaşlar. altı Eylül itibariyle Uranüs İkizler Burcu'nda geriye dönüyor. Finansal konular, miras, nafaka gibi konular, bunlara bir içgörü, bir aydınlanma getiriyor, yeni fırsatlar getiriyor. Paylaşılan kana, e, paylaşılan kaynaklar, işte eşin vardır, parasını ne yapıyorsunuz? Bölüşüyorsunuz. Ortaklıklardan elde edilen gelirler ne yapıyorsunuz? Paylaşıyorsunuz. Buraları yönetmek için alışılmadık yöntemler ya da sıra dışı farklı yöntemlere başvurabilirsiniz. Birikimler, yatırımlar söz konusu olabilir. Zaten artık durum değişiyor. Önümüzdeki yirmi yıllık süreçte Plüto Kova'da olacak, Uranüs İkizler'de olacak. Bilgi değer kazanıyor. Bilgiye para harcayacağız, eğitime para harcayacağız. Yatırımımız bilgi üzerine olacak arkadaşlar zaten önümüzdeki süreçte. Ve tabii yedi Eylül itibariyle bir ay tutulması var. Yaratıcı projeleriniz alanında, Balık burcunda yeni bir şeyler yaratmak, yeni bir şeyler ortaya çıkarmak, yaratıcı enerjiyi kullanmak, sanatsal faaliyetleri değerlendirmek peşinde olacağınız zaman dilimi. Yirmi bir Eylül'de de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. on birinci evinizde gelişiyor. Sosyal hayatınızla ilgili uzun planlar, uzun vadeli hedeflerinize, yeni başlangıçlara vurgu yapıyor. Arkadaşlıklarınızı geliştirmek, vakıflar, cemiyetler, dernekler alanında hizmet etmek veya e, bu alanlarda çalışmak diyebiliriz. on üç Ekim'de de Plüto Kova burcunda düz hareketine başlıyor. Ev hayatınız, aile hayatınızla ilgili güç dinamikleri e, ve hedeflerinizde ilerleyeceğiniz bir süreç. Plüto yirmi sene kalacak e, dördüncü evinizde. Anne ile ilgili, babayla ilgili, evle ilgili e, problemler, sorunlar varsa bunları yüzeye çıkaracak, bunlarla yüzleştirecek sizi. E tabii ki e, buna dair gelişen tutkularınız, arzularınız da yoğunluk kazanacak. yirmi üç Ekim'de Jüpiter ve Şiron arasında bir kare açı var. Jüpiter Yengeç burcunda, Satürn Koç burcunda, burcunda olacak. Eğitimle ilgili konular, eğitimle ilgili yaralarınız, bir takım güvensizlikleriniz ön plana çıkıyor. Büyük resmi görmeye çalışın, hedeflerinize odaklanın, sorumluluklarınız arasında denge bulmaya çalışacağınız bir süreç yirmi üç Ekim. <coughs> yedi Kasım'da Uranüs Boğa burcuna geri dönüyor retro. E, ilişkileriniz, ilişkilerinize dair hedefleriniz, e, büyüme için yeni fırsatlar, ortaklıklar için yeni fırsatlar, bunlara dair yeni bağlantıların kurulmasına da açık olun. Bir de retroda eski dönüş ya da eskinin aniden birdenbire değişmesi. İşte eşinle ilgili durumlar değişebilir, ortağınla ilgili durumlar değişebilir, hukuki konular devreye girebilir. Geçmişten gelen düşmanlıkların gün yüzüne çıkabilir. Gözün biraz açık olsun sevgili akrep. dokuz Kasım'da Merkür Yay burcunda ileri hareketine geçiyor. Finansal evinizde e, para sorunlarınız, para kaynaklarınızla ilgili, parayı yönetmekle ilgili bir takım kar- karışıklıklar, karmaşıklıklar söz konusu olabilir. on bir Kasım'da Jüpiter Yengeç burcunda geri harekete geçecek. Eğitim ve seyahatle ilgili konularda bir teşvik, kişisel gelişim konularında bir istikrar, felsefi konularda özellikle bir istikrar, araştırma, eğitim alma durumları söz konusu olabilir. on sekiz Kasım'da da Akrep burcunda ilerliyor, geriliyor pardon, geri harekete gidiyor. Kişisel kimliğini, kendini ifade etme konusunda derin bir iz, iç gözlem, korkulardan arınma, dış görünüşünle ilgili bir değişim, dönüşüm kararına girmemeye özen göster. Çünkü Akrep Retrosu'nda bunları yapmayın. Ama geçmişle alakalı yarım kalan konularda ön plana çıkar. yirmi yedi Kasım itibariyle de Satürn Balık burcunda düz hareketine geçecek. Ee, tabii ki düz harekete geçince daha yaratıcı olacağız. Daha e, aşkla, meşkle, yaratıcı, romantik konularla e, ilgileneceğiz anlamına geliyor. E, son olarak Aralık ayında Neptün Balık burcunda düz hareketine geçecek. E, yaratıcı ve romantik hayatınızla ilgili netlik kazanmak, ilham kaynaklarınızı kullanmak, yaratıcılığın artması söz konusu, kendini ifade etmeye odaklanmak, tutkularınızı, yaratıcılığınızı gelişime açık tutun. Yenilenmiş bir e, duyguyla bu alanlara yönelebilirsiniz. Kendinize güveninizi kaz- kazanırsınız. Neptün ileri hareket ettiğinde e, o karmaşıklıklar, kafa karışıklıkları, kaos da bitmiş olur. Ee, sevgili akrepler, umarım iki bin yirmi beş yorumlarımı beğenmişsinizdir. İyi yıllar, mutlu seneler, hoşça kalın, sevgiyle kalın.